Akhisar Belediyespor, Spor Toto Süper Lig'in 27. haftasında 31 Mart Cumartesi günü saat 19'da deplasmanda Fenerbahçe ile yapacağı maçın hazırlıklarına ara vermeden devam ediyor. Yılmaz Atabarut tesislerinde teknik direktör Hamza Hamzaoğlu'nun yönetiminde süren hazırlıklar sabah ve öğlen çift idman şeklinde devam etti. Yunan milli takıma çağrılması nedeniyle golcü oyuncu Gekas katılmazken apandis ameliyatı olan Sani ve izne ayrılan Sonko çalışmalara katılmadı.
Ortadan çıkmak için iki temas şart. Oyun kontrol pas. Buradan atıyoruz ama ters atıyoruz. Hocam bir de güneş var. Hadi devam et, devam et. Yarım metre falan olur.
Güray çarptı bir kere. Nasıl vurdu?
Top durmadıktan sonra sorun yok. İçeri gir.
Yok, yok, yok.
Lucho two touch. Bir, bir, bir.
Tut. Hop, hop, hop.
İki yap. Rahat. Oyna. Değdirme. Bravo. Dön. Dön.
Hadi iki temas. Dikkatli.
İki sağa. Hop, iki sola.
Hadi. Hadi sarı beraber sarı. Konuşarak. Hadi Niko, Lima konuşarak.
Ayak içi, iki sağ, iki sola, ayak içi.
Kerem, Kerem, gir, gir hemen.
Daha çabuk hop.
Evet, evet Lucho, baskı Lucho.
Evet, yoktan gel, devam et.
Hataya zorla. Hataya zorla.
Hiçbir şey olmaz. Rahat ol.
Git, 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 Rahat.
Yoktan gel.
Teki var.
Evet.
Kırmızı. Çabuk yerini al. Hocam indir. Bravo. Gel, gel. Beyaz. Sarı kal, beyaz geçiyor da. Arkadaşlar ortadan çıkan takım.
Hop, tamam mı?
Burada geçişler önemli. Çok çabuk hemen. Alanlara çabuk yerleşiyoruz.
Heh, bu. Bravo. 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 At topu.
Duyuyor musunuz?
Aferin sana. Hop. Bıraksana abi. Devam, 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 devam.
Çok çabuk hemen ortadan çıkan takım.